Sorunları aşmak için yargı reformu bazı çalışmalar hayata geçirilmeye çalışılıyor. Konuyla ilgili Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca, yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını yitirmediğini söyledi. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı konusunda özellikle bir kısım medyada koparılan fırtınaların doğru olmadığını ifade etmek istiyorum. Önce algı oluşturuluyor, oluşan algının üstünden olgularla hareket edilmeye çalışılıyor. Bir FETÖ badiresiyle karşı karşıya kaldık, hain bir darbe girişimiydi. Bundan tabii ki yargımız ve bütün kurumlarımız etkilendi. Bununla birlikte yargı gerçekten de çok güçlü, olumlu ve gerçekten de yerinde bir sınav verdi. Bağımsızlığını ve tarafsızlığını hiçbir zaman yitirmedi yargı. Milletimizin yine de yargıya güven duyduğunu ve güvenmesi gerektiğini biliyoruz. Başka bir yargı burada bulmak mümkün olmadığına göre herkesin konuşmalarında, söz ve eylemlerinde son derece dikkatli olması gerekir. Vatandaşlar Türkiye'de hak aramanın yolunun sonuna kadar açık olmadığını düşünüyor. Yargı ve yasama organlarının bağımsız olmadığını belirten vatandaş, yargının olduğu yerde adaletin de olacağına dikkat çekti.
Vallahi yargı bağımsız değil yani. Vallahi Türkiye'de şu anda adalet yok.
Kişiler yönetiyor yani.
Ben Türkiye'de yargının tam bağımsız olduğuna inanmıyorum. Çünkü yargı siyasi şu anda.
Zamanında gelen adalet adalet değil diye düşünüyorum ben. Bu süreçlerin hızlanması lazım yani. O konuda ciddi bir reform yapılmadı.
Vatandaşlar tarafsız ve bağımsız yargıdan söz etmenin mümkün olmadığına dikkat çekiyor.
Bizim ülkemizde şu anda tek bir kişinin elinde yargı. Bazı kişiler tarafından onların sınır ve çerçevesi içerisinde yürütülen bir sisteme dönüştü.
Benim bildiğim kadar yasama, yürütme, yargı birbirinden bağımsız olmak zorunda ve yargıda yılda 12 kişi çalışıyor. Toplam Savcılar Kurulu 12 kişiden oluşuyor. Bugün Cumhurbaşkanımız 8 tanesini kendi ağzıyla otomatikmen atıyor. Yani 8 kişisini Cumhurbaşkanı kendi seçiyor. Geri kalan 4 kişiyi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki adaylar seçiyor. Ki onların da 500 koltuğun 300'ü yine A Partisi'ne ait olduğu için bağımsız bir yargıdan bahsedemeyiz. Bugün Cumhurbaşkanı'ndan yargıda ve yasamada çalışan herkese kadar bu ülkede adalet karşısında cevap verebilecek hiç kimse yok, hiçbir kurum yok. Onları sorgulayabilecek hiçbir yer yok bence. Türkiye adaletin olmadığı ve ne yazık ki böyle acınası durumda olunan sayılı ülkelerden biri.
Ya bunu artık Sağır Sultan bile biliyor. Ne bağımsızlık kaldı, ne adalet kaldı, ne bir şey kaldı. Bunu bilmeme için kör olmak gerekir veyahut da bir çıkar şeyinin olması gerekir. Kesinlikle bağımsız değil. Vatandaşın adalete güveni kalmadı ki. Şu anda mı? <laughs> Hiç sanmıyorum.